Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle kendimce tasarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle tülbentimin kendi rengiyle alt zürafasını hazırladım. Hemen şöyle tekrar zemin rengimi aldım. Şöyle ilk zürafama sabitliyorum. Hemen burada bir tane zürafayla başlıyorum. Tepesine sabitliyorum. Bu modelimin ara yolu. Hemen buraya bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle. Şöyle hemen dibindeki zürafasına iniş yaptım. Bir tane zürafa daha hazırlıyorum. Bunu da üste aldım. Buraya yine bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen buradan keseyim. Tekrar ara yolumu hazırlamak için. Evet hanımlar. Şöyle. Şu ara boşluğa hanımlar on sekiz tane e, zürafa bıraktım. Hemen on dokuzuncusuna şöyle sabitledim. Tekrar burada ara yolumu yapacağım. Üste sabitledim. Buraya bir tane pırpır hazırlıyorum. Hemen şöyle dibindeki zürafasına iniş yapıyorum.
Bu şekilde hanımlar, ara yolum bu şekilde ilerleyecek. Hemen şöyle birkaç tane daha hazırlayayım. Bu şekilde. Şöyle birkaç tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle ara yolumu ilerledim. Şöyle dokuz adet pırpır hazırladım ara yolum için. Hemen buraya hanımlar şöyle iki tane yeşil kullanacağım hanımlar. Açık yeşili aldım. Koyu yeşili yapraklarda kullanacağım. Hemen şöyle modeli yapmak için ortayı bulalım. Evet hanımlar, şöyle yedi tane zürafa şu köşede bıraktım. Şöyle tutuyorum. Bu ipi şöyle altta yürüteceğim. Buraya üç tane zürafa hazırlayacağım. Şöyle hanımlar, artırma işlemi yapmadan sayımı bire düşüreceğim. Hemen şöyle tepedekine geldim. Bunu biraz şöyle geniş bırakacağım. Bu şekilde. Hemen şu alttaki ipten kurtulayım. Şöyle yuvamın içinden geriye doğru sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar. Buraya hanımlar şöyle orta ayarda Şöyle yaklaştırayım kameramı. Bu şekilde bir tane pırpır hazırlıyorum. Buraya hanımlar dört tane pırpır hazırlayacağım. Pırpırların boyu şöyle birbirlerinden, bugün sıkıntı yaşıyorum nedense. Şöyle boyları birbirini geçecek şekilde dört tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar. Bu şekilde. Hemen yanına yine dört tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle aynı boyda hanımlar dört tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Hemen ipimi şuradan keseceğim. Bu işlem tamam. Koyu yeşili alacağım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle koyu yeşilimi aldım. İlk pırpırımdan şöyle başlayacağım. Hemen sabitliyorum. Şöyle bir tane pırpır hazırlıyorum. Ve tepesine sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ikinci pırpırıma geçiyorum. Şöyle hanımlar, ipi kestim, tekrar buraya bağladığımda anlaşılır olması için normalde şuradan başlayıp ipimi kesmeden sıra sonuna gelip sonra aradaki ipleri kesiyordum. Şöyle daha anlaşılır olsun diye birinci yanım bir tane pırpırla başladık, tepesine sabitledik. İkinciye iki tane pırpır hazırlayacağım.
Hemen şöyle ilk yaptığıma geri dönüyorum. Hemen sayımı bire düşürüp bitireceğim. Bu şekilde. Tepesine de sabitliyorum son olarak. Bu şekilde hanımlar. Evet hanımlar, şöyle üçüncü pırpırıma geldim. Hemen sabitliyorum. Bir ile başladık hanımlar. İkinciye iki ile üçüncü pırpırıma da üç tane pırpırla başlayacağım. Bu şekilde hanımlar. üç ile başladım. Hemen ilkine geri dönüyorum. Sayım bir olana kadar devam edeceğim. Şöyle sayımı bire düşüreceğim. Son olarak tepesine sabitleyip bitiriyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle sonuncu pırpırı da hanımlar bir pırpırla başladık. İkinciye iki pırpırla, üçüncüye üçüncü pırpırla, sonuncu hanımlar dördüncüsüne de dördüncü şöyle dört tane pırpırla başlayacağım. Hemen bunu da ilkine geri dönüyorum. Ve burada sayım bir olana kadar devam edeceğim.
Son olarak hanımlar şöyle tepesine sabitleyip bitireceğim. Hemen bunu da keseyim. Evet, yaprakların son görüntüsü bu şekilde. Hemen motifimi yapmak için diğer rengimi aldım iğneme. Şu ipimi hanımlar fazlaca bırakıyorum. Şöyle elimle tutuyorum. İlk pırpırımdan sabitliyorum. Buraya minicik tekrar pırpırımın içine batarak minicik bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle geriye dönüyorum. Bunu ters çevirerek de hazırlayabilirsiniz hanımlar. Ben şöyle hazırlayacağım. Şöyle üzerinden geçtim. Tekrar ön yüzüne dönüyorum. Bu şekilde. Tekrar diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Bu ipi yanıma şöyle altta yürüteceğim. Tekrar burada da aynı işlemi yapacağım. Şöyle minicik bir tane pırpır. Geriye dönüyorum. Tekrar ön yüzüne dönüyorum. Diğer pırpırıma geçtim. Burada yine bir tane minicik pırpır. Bunu şöyle hanımlar ters çevirerek de yapabilirsiniz. Şöyle bilmeyen arkadaşlar için söyledim. Keloğlan modelini zaten herkes bilir hanımlar. Ama yeni başlayan arkadaşlar için zor gelebilir. Hemen şöyle sonuncu pırpırıma da geçişimi yaptım. Şu ipi de şöyle alta yürüteceğim. Burada aynı işlemi yapacağım.
Evet hanımlar, şöyle ilk sıram tamam. Hemen şu fazlalığı keseyim. Şöyle hanımlar, yaptığım keloğlanların içinden şöyle sabitleyeceğim. Hemen şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Şöyle arada köprüler oluşturacağım. Şöyle. Bu şekilde hanımlar. Hemen şu yuvanın içine tam ortasına sabitliyorum. Burada yine aynı şekilde bir tane pırpır, tekrar geriye döndürüyorum. Yine ön yüzüne dönüyorum hanımlar. Bu şekilde. Hemen diğer yuvama geçiş yapıyorum. Burada da yine aynı şekilde. Şöyle biraz hızlandım hanımlar. Normalde yavaş yapmaya çalışıyorum, daha anlaşılır olması için. Buraya tekrardan şöyle bir tane pırpır geriye aldım. Tekrar ön yüzüne geçişimi yaptım. Bu şekilde. Hemen bunu da şöyle en ortadan alıp sabitliyorum. Diğerine geçiş yapıyorum. Tekrar şöyle yuvamın içine tam ortasına sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen buraya da yine aynı şekilde bir sıra daha gideyim. Şöyle hanımlar, tekrar şöyle hepsinin içinden geçip sabitliyorum. Son sıradayım hanımlar. Tekrar yandakine geçip bir tane köprü oluşturuyorum. Tekrar bunun içinden alıp sabitliyorum. Buraya yine aynı şekilde bir tane pırpır, Şöyle döndürdüm. Ve tekrar ön yüzüne geri dönüyorum. Bu şekilde hanımlar. Motifim tamam hanımlar. Hemen buradan keseyim. Evet hanımlar, şöyle motifimi tamamladım. Hemen şöyle ara yolu için nakışları vardı. Şuradan göstereyim. Koyu yeşilimi aldım hanımlar. Şöyle iki renk kullanmıştım. Koyu olanı aldım. Hemen şöyle pırpırımın tepesine sabitliyorum. Buraya minicik bir tane pırpır tepesine sabitliyorum. Bu kadar hanımlar. Hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Ara yolun akışı bu şekilde olacak. Hemen aradaki ipleri keseceğim hanımlar. Şuradaki motifimi de hazırlayayım hızlıca. Modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Diğer rengimi de farklı renkte yaptım. Hemen şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Modelimin son hali bu şekilde hanımlar. Şöyle ekran görüntüsü almak isterseniz yakından tutayım. Yepyeni hanımlar çilek modeli. Tasarımı bana ait. Bu şekilde. Hemen şöyle modelin arka kısmını da göstereyim. Şöyle hanımlar, yandaki duruşu da bu şekilde. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. E, modelimi hanımlar beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.